Eskinin Adamı çizgiroman nostaljisi videosuna hoş geldiniz. Bu video dizisinde, 1970'li ve 1980'li yıllarda popüler olmuş bazı çizgiroman karakterleri anlatılmaktadır. İyi izlemeler dileriz. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Çocukluğumuzun Kahramanları 4. Sihirbazlar Kralı Mandrake.
Süpermen karakteri ortaya çıkmadan epey önce pelerinli ve özel yeteneklere sahip bir çizgi roman kahramanı Amerikan gazetelerinde görünmeye başlamıştı bile. Lee Falk daha 19 yaşındayken 1924 yılında sihirbaz Mandrake karakterini yarattı ama Mandrake karakterini yayın hayatına sokmadan önce çekmecesindeki bir yerde bir dosyanın içinde 10 yıl bekletmişti. 1934 yılında Mandrake gazetelerde bant olarak yayınlanmaya başlamadan önce Lee Falk ticari bir takım kaygılar nedeniyle kendi ressamlığına güvenemedi ve Phil Davis isimli bir ressamla çalışmaya başladı. Sonraları Mandrake o kadar çok sevilecektir ki yayıncılar Lee Falk'a gelip hadi bize bir karakter daha yarat diyecek. 1936'da Kızıl Maske karakteri bu şekilde ortaya çıkacaktır. Mandrake süper bir sihirbazdır. Briyantinli saçları ve badem bıyıkları, Rudolf Valentino ile Adolf Hitler arası gıcık, bana sorarsanız biraz gıcık ama 1930'lu yıllar için müthiş karizmatik bir tip vermiştir. İri yarı zenci arkadaşı Abdullah, ki galiba Afrika'da bir ülkenin prensiydi. Tabi koskoca Mandrake'nin bir zenciyle takılacaksa zencinin asil olması lazım bir şekilde diyelim. 1930'lu yılların Amerika Birleşik Devletleri'nde üstün beyaz ırk bir şekilde Lee Falk'un zamanın ruhuna uyarlanmış ırkçılığıyla geliyor bize bugün okuduğumuzda. Şimdi tabii zenci kelimesini kullanınca bu bir aşağılayıcı terimmiş gibi geliyor. Ama 1930'lu yılların çizgi roman karakterlerinde eğer kötüler değillerse iyilerin ancak yardımcısı, yan rollerde rol alabiliyorlardı siyahiler. Bunu da akılda tutmak lazım. Şimdi Mandrake'nin filmi de yapılmış. Ben 1930'lu yıllarda yapılan bu filmi izledim. İzleyebildiğim kadarıyla baştan sona izledim diyemem. Gel gelelim o filmde Lothar karakteri, Abdullah karakteri bir siyahi değildi. Beyaz, biraz iri yarı ama beyaz bir adamdı. Bunu da belirtmek istiyorum. Bu Abdullah Lothar, leopar kürkü kostümüyle efendim bazen modern kıyafetler giyerek bazen başında bir fes takarak Mandrake'ye eşlik etmektedir. Mandrake, Xanadu adlı bir villada yaşayan efendim bir kahramanımız. Burada kendisine iki kadın eşlik ediyor. Birisi Narda, birisi Karma.
Narda, Cockaigne adlı minik bir Avrupa ülkesinin, sanki Monaco gibi düşünün, prensesi asil bir beyaz kadın olup Mandrake'nin uzatmalı sevgilisidir. Bazı maceralarda Mandrake'ye eşlik eder, bazen Xanadu'daki evinde oturur. Zenci bir kadın olan Karma ise Abdullah'ın sevgilisidir. Bunlar Xanadu villasında adeta aile ortamına benzer hoş bir ortamda yaşarlar. Ama bu görüntü içerisinde ahlaka mugayir hiçbir görüntü, sahne yer almaz. Biz okuyucular neyin ne olduğunu biliriz ama Lee Falk bize asla göstermez. Ah, bir de onların aşçısı Japon Hojo vardı. Hojo'nun daha sonra Inter Intel'in şefi olduğu ortaya çıkacak. Inter Intel nedir hatırlıyor musunuz? Siz düşüne durun. Ben Mandrake'den bahsetmeye devam edeyim. Kahramanımız Mandrake sihir gücü ve hipnotik yeteneklerini kullanarak hem uzayda hem dünyada kah doğaüstü varlıklarla kah gerçek dünyaya ait kötü insanlarla mücadele eder. Ama çok zeki ve akıllıdır. Aklının yetmediği, tereddüte düştüğü yerde ise kristal küp yardımıyla, bazı maceralarda bu kristal küp, kristal küre oluyor. Sihirbazlık Akademisi'ndeki hocası Teron ile telepatik bağlantıya geçerek hocasının kendisine vereceği öğütleri ve akılları dinler, tavsiyeleri dinler. Dünyada yalnızca iki tane olan bu kristal küplerin ya da kürelerin birisi Mandrake'nin evinde Xanadu'da, diğeri ise Teron'un ofisindeki Teron'un sihirbaz Teron, Mandrake'nin sihirbazlık hocası Teron'un sihirbazlık akademisindeki ofisinde yer almaktadır. Mandrake'nin Drake adlı bir ikiz kardeşi daha vardır ama onu maceralarda genellikle görmeyiz. Mandrake'nin iki ezeli düşmanı vardır. Bunlar dönüp dolaşıp değişik maceralarda Mandrake'den intikam almak veya dünyanın başına bela olmak için maceralarda sıklıkla karşımıza çıkarlar. Bunlardan ilki Cobra'dır ki Sihirbazlık Akademisi'nde Teron'un asistanı iken kristal küpleri çalmaya yeltenmiş ve akademiden kovulmuştur. Daha sonra yüzü asitle yandığı için metalik bir maske ve kukuletalı bir kostüm giyerek dolaşır. Ondan her türlü kötülük beklenir. Cobra'nın öyküsünün anlatıldığı macerada işte demin bahsettiğim şekilde Mandrake'nin Drake demiştim. Mandrake'nin Derek adlı bir ikiz kardeşi olduğunu da öğrenmiş oldum ben. Sonradan bu ikiz kardeşe ne olduğunu asla bilemedik, öğrenemedik. Bu da benim içimde ukdedir. <laughs> Mandrake'nin ikinci ezeli düşmanı ise dünyadaki en gizli ve tehlikeli mafya örgütü olan 8 çetesidir. 8 mafya babasından oluşan, Öyle söyleniyor. 8 mafya babasından, aslında bunlar mafya babasından öte dünyayı yöneten kötü insanlar gibi düşünün. Gizli toplantılar yapıyorlar. Illuminati gibi adeta. 8 mafya babasından oluşan bu gizli örgüt liderleri Okton'un, ki Okton Latince 8 demektir, başkanlığında 8 rakamı şeklindeki bir masada buluşur ve dünyayı mahvetmek için planlar geliştirip dururlar. Ama heyhat, her seferinde Mandrake yetişecek ve 8 çetesinin o şeytani planlarını bir şekilde bertaraf edecektir. 8 çetesi melanet peşinde koşturup dururken iyi adamlar da boş durur mu? Onlar da Inter Intel adında, Interpol gibi düşünün, bir gizli polis teşkilatı oluşturmuşlardır. Inter Intel'in şefi kimdir? O Mandrake'nin Xanadu'daki aşçısı Hojo'dan başkası değildir. Ama bunu çok sonra öğrenecek Mandrake. Çünkü aslında Inter Intel'in şefinin kim olduğunu kimse bilmez. Şef yardımcısı Jet aracılığıyla Mandrake ile ve diğer insanlarla konuşmaktadır. Inter Intel'in şef yardımcısı Jet, pipo içen, kır saçlı ve keçi sakallı, biraz Sean Connery tipinde bir adamdır. Bazen Mandrake'den bizzat yardım ister veya onun görüşüne başvurur. Mandrake çizgi romanda görülen iki detay karakteri daha tanıtmak isterim. Bahsedip duruyorum. Hojo, Mandrake'nin Japon aşçısı. Ayrıca Inter Intel'in gizli şefi ama bunu kimse bilmiyor. Şşş, sakın kimseye söylemeyin. 9 dil bilir, judo ve karate'de kara kuşak sahibidir Hojo. Ha, bir diğer Mandrake'nin efendim yanında iyilerden yana görünen bir karakter daha var. Magnon. Galaksimizin imparatoru. Dünya gezegeni henüz çok geri olduğu için bu sır dünyalılara açıklanmamıştır ama gerçi Mandrake ve Narda bu sırrı bilmektedirler. Galaksinin merkezindeki gezegeninde oturan Magnon birkaç galaksiden oluşan bir galaksiler arası imparatorluğun başındaki intergalaktik imparatordur. Bazen başı sıkışırsa o da Mandrake'den yardım ister. Sihirbazlık ve fantastik konularda Mandrake bir numaradır dedikten sonra şimdi Mandrake'den öğrendiğim bir numara göstereceğim size. Dikkatle bakın lütfen. Abrakadabra! Hop! Video bitti. İlginize teşekkürler.
Nostaljik müziği ve Yeşilçam sinemasını seviyorsanız, eski filmleri, çizgi romanları ve fotoromanları hatırlıyorsanız, o eski günleri siz de özlüyorsanız, Eskinin Adamıyla Nostaljinin Sesi radyo programlarında buluşalım. Ayrıntılı bilgi için lütfen Eskinin Adamı sosyal medya hesaplarını takip edin. İlginize teşekkür ederiz.